Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbola yeni gelen güncellemeye bakacağız. Yeni güncellemede yeni bir mod geldi.
50 saatlik video olacak, sonra beklersen de hiçbir şey yapamayacağım.
Evet, kardeşim bağırıyor şu an. Evet, yeni gelen modla birlikte modu inceleyeceğiz. Size de göstereceğim. Ben oynamıştım zaten tabletimde de telefonda da. Yine telefondan bir video. Tabletten video ne zaman gelebilir tam olarak bilmiyorum. Beleş şey gelmiş ya. Beleş. Nerede beleş, oraya yerleş. Tamam şimdi. Gol oldu, gidelim. Sola vuracağım. Hastayım biraz, kusuruma bakmayın. Yeni kalktım çünkü yine. Yine yeni kalkar kalkmaz video çekiyorum arkadaşlar sizin için. Köşeye bir penaltıyla Costello. Burnumu çekmeme, pardon, yani burnumu çekiyorum da çok özür dilerim. Hastayım çünkü. Buradayım ben, buradayım. Siz de buradasınız. Videodayken enerjim tuttu ya. Aa, ben şu tesadüfle anlaşma Manchester United'dan nefret ediyorum abi. Tamam, ne oldu? Ben tesadüfle anlaşma hiçbir bokuma yaramıyor. Bakalım. Açalım, öylesine açacağız. Ne yapalım? Tıtıtıp tıp tıp tıtıtıp tıp tıp. Diallo. Aklıma Diablo Maskem şarkısı çıktı. Geldi. Masaka yüzünden bir oldu maskem falan diyordu. Çok iyi bir şarkı. Şimdi maç diyoruz. Gol arenası gidiyor. PES çok uzun sürüyor arkadaşlar artık yemesi. Gol arenası oynayın. Bir bug oldu, o yüzden dün atamadım bu videoyu. Heh. Evet, Frenkie de Jong. Ben bunun kostümünü 2'de oynuyorum. Ben Frenkie de Jong oynuyorum bir de. Casemiro gelmiş. Bunun kayması böyle jet gibi kayıyor. Neymar neymiş? Böyle şimşek hareketi. Bu çok hızlı koşuyor Neymar. Ben De Jong kullanıyorum. Hayalet öyle yaprak.
Tamam. Ve maç buluyor şu an arkadaşlar. Oha. Oy. Oy. O neydi lan? Bunu getirmeleri iyi olmuş. En azından maç bulurken sıkılmıyor. Değil mi? Şimdi böyle De Jong. De Jong. Oğlum çok iyi lan. Bak havadan gelen topu rövaşata çekebiliyor mesela. Gol. Şu an maçı bekliyoruz arkadaşlar. Bir şutu da çekelim. Ha, buldu maçı. Wi-Fi şeyim şarjım azalmış. Onu dedim. O zaman maça girince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an maça girdik. Benim yanımda böyle iki tane adam var. Karşıda ise İbrahim Muhammedi ve Yan F var. Mavideyiz. Herhalde. Bakalım mavide miyiz? Mavideyizdir ya. Hatırlamıyorum. Benim aklım arkadaşlar kötü. Şu an neredeyiz ki biz? Kırmızıdayız. Kırmızıymış. Lan oraya atsa çok iyi olacaktı ya. Pas pas. Pas. Malak. Gulla pasla. Bu oyunda da arkadaşlar tek girince işte kimse sana pas atmıyor. Çok kötü oluyor. Ya şutumu çaldın, üstüne üstlük. Ah be. Dikkat kale. Kale ne yapıyorsun ya? Kale de her power shot'ı yiyor. Attım. Helal lan bize. Helal. Devam ke. Bomba ke. Lan ne oluyor şimdi? De Jong. Dönen top. Ba. Attı. Helal. 3 gol bir sayı attı. 4-1. Çok iyi, çok iyi. De Jong bir rovaşata. Yere düşürdü. Lan dikkat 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 dikkat, helal lan bana. Sal sal sal.
Hayır. <laughs> Mallar kendi kalelerine attılar. Ama bize sayıldı. Yani ben attım. Çünkü. Ben şu an maçın adamıyım sanırım ya. Pas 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 pas. Pas pas. Pas. Niye vuruyorsun oğlum ya? Oğlum onu nasıl yiyorsun kale ya? Mal kale. Nasıl yiyorsun onu? Arkadaşlar buradaki kaleler salak ya. Çık kale pas kale pas pas pas. Kaleler de bana hiç pas vermiyor. Pas Neymar ananı. Dikkat, adam duruyor yerinde, alsanıza topu ya. Bunu yapacaksınız ya. Ya bak vur işte amına. Arkadaşlar bu oyunu sevmiyorum. Çok gıcık oluyor. Helal. Geldi. Ya pas. Bizimki ne yapıyor oğlum orada? Frankie de Jong kaleci uçtu. Lan mal mısınız? Niye orada adam bırakıyorsunuz? Pas pas. Pas pas. Pas bak pas bak pas. Pas atsaydı atacaktım golü mal ya. Yemin ederim mal ya. Biz kazandık maçı. Ben nasıl oynamışım oğlum? Şutların efendisi, gol avcısı, duellocuymuşum ben. Messi hız tutkunu, acemi asistçi, deparcı, diğeri de başlama vuruşu ustası, hava hakimiyeti maestro. Kunde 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 de geldi. Oha lan. Devam. Bu maçı da atalım. Bir maç daha atalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar maçı bulunca görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an buldu herhalde maçı. Hadi. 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 Buldu mu maçın? Bulduysan bul. Bana ne? Diyesi geliyor insanın şimdi. Tamam maça girsin, ben yine açayım kaydı. Arkadaşlar maç başlamadan bitti ve böyle oldu. Neden böyle oldu anlamadım. Anlamadım ya. Kunde'ymiş alevli kesme. Kunde alevli kesmeymiş. Kunde ile maça gidelim. Bir Kunde'yi deneyelim. Allah. Tak gir tak tak. Tamam.
Oy! Oy! Şut çok iyi lan. Baksana şuna. Şri Kunde. Bu farklı bir oyun gibi olmuş ya. Oy! Muskusullar ya da Mutrupatrax. Pas. Yok. Kaysana topa oğlum. Kaymıyor topa ya. Kay kay bak topa kay. Aman. Oy. Arkadaşlar maçı bulsun. Geliyorum. Arkadaşlar yine maçı bulmadı. Bence daha bu modu oynamayalım diyorum. O zaman bir kadro göstereyim size. Böyle. Tamam arkadaşlar, o zaman sonraki videolarda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.